Haziran günü e, saatimizde öğretmenler odasında kuru üzüm yemeye başladığım sırada nefes boruma kuru üzüm parçasının geçtiğini fark ettim. E, o sırada ayağa kalktım çöpe tüküreyim, öksüreyim çıksın diye. E, sonrasında tabii nefes alamayınca bir an yere yığıldım, bilincimi kaybettim. O sırada sağ olsun ee, Müdür amcımız Tuğba hocamız durumu fark edip hemlik manevrası yapmaya başlamış ama bayıldığım esnada beni taşıyamayınca arkadaşım Uğur Tiryaki hemlik manevrasına devam etmiş ve ben tekrar nefes almaya başlamışım. Ee, daha önce arkadaşlarımız bakanlığımızın yaptığı 10 bin okul projesi kapsamında ilk yardım eğitimi almıştı. Bu eğitim içerisinde de hemlik manevrası vardı. Bu eğitim sayesinde ben tekrar hayata döndüm. Ee, bütün bu emeklerinden dolayı Sayın Bakanımız, e, Sayın Valimiz, Sayın Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Ben hemlik manevrasını bilmiyorum ve ee, en kısa zamanda öğreneceğim. Kesinlikle hayata döndüm. Olayın olduğu katta nöbetçiydim. Kapıda öğretmenler odasının kapısında beklerken bir hareketlilik olduğunu gördük. Tuğba hocamız e, müdahalesinde bulunmuş. E, arkadaşımızın boğazına e, kuru üzüm kaçmış. Daha sonra gücünün yetmediğini söyleyince bana devretti. Ben de birkaç kez yaptım. Üçüncü yapışta sesin geldiğini duydum. Yani nefes alma sesinin geldiğini duydum. Sonra rahatladık bıraktık. Çok şükür kazası belası atlattık. Bakanlığımızın verdiği eğitimin faydasını e, gördük. Daha önce de bir öğrencimizin boğazına dili kaçmıştı. Onu çıkardık. İki öğrencimiz de yine aynı şekilde nöbet geçirmişti. Onlara da müdahale ettik. Yani bakanlığımızın verdiği eğitimlerin faydasını görüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz onlara da biz böyle e, etkinliklerle, eğitimlerle eğittikleri için. Çok zor bir andı benim için aslında. Çünkü arkadaşımın hani üzüm ağzına üzüm aldığını gördüm, fark ettim. Ee, hani çıkarmak için yöneldiğinde zaten ben ayağa kalkıp hani bir şeylerin ters gittiğini anlamıştım orada. İlk müdahaleyi ben yaptım. Tam bayılmak üzereyken hani tuttum. işte 2-3 kere hemlik manevrası yapmaya çalıştım. O arada bayıldı. Taşıyamayınca işte diğer arkadaşımdan yardım istedim. O geldi. Ben altın arkasından hani destek oldum. Bu şekilde çok şükür hayata geri döndü arkadaşımız. Bir 40-45 saniye kadar sürdü aslında